Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde kurallı cümle, devrik cümle konusunu ele alacağız. Kurallı cümle nedir? Kurallı cümle, iş, hareket, oluş bildiren sözcükler yani eylemler yani fiiller cümlenin sonunda yer alıyorsa bu cümlelere kurallı cümle denir. Başka bir deyişle cümlede eylem, fiil sonda yer alıyorsa eylemde işi yapanın en başta olduğu cümleler kurallı cümlelerdir. Mesela Burak dün okula gelmedi. Burada eylem gelmedi, işi yapan da Burak olduğu için bakın işi yapan başta, eylem de sonda. Çok güzel kurallı bir cümledir. Kurallı cümlelerde genelde ögeler sıralanırken, cümlenin ögeleri sıralanırken en önemli öge yüklemden önce bulunur. Yani yüklem o ögeyi vurgular. Gelmedi, nereye gelmedi? Okula. Buradaki vurgulanmak istenen Burak'ın okula gelmediği olduğu için bakın bu çok güzel bir kurallı cümle örneğidir. Devrik cümle nedir peki sevgili öğrenciler? Devrik cümle ise cümlede iş, oluş, hareket bildiren kelimenin yani eylemin cümlenin sonunda değil de ortasında ya da başında olduğu cümlelere devrik cümle diyoruz. Ya da anlatımı bozuk cümlede diyebiliriz. Genelde cümleler, devrik cümlelerin anlatımı bozuk olur. Üstteki kurallı cümleyi devrik cümle halinde yapalım öncelikle. Burak dün okula gelmedi. Bunu devrik cümle haline getirirken Burak gelmedi dün okula ya da gelmedi Burak dün okula. Bakın ne yaptım? Eylemi ortada ve başta kullandım. Böylelikle bir devrik cümle haline getirdim. Başka ne devrik cümle örneği verebiliriz? Görüyorum seni. Bu bir devrik cümledir. Peki buradaki iş oluş hareket bildiren kelime nedir? Görüyorum. Bunu sona alırsak cümle kurallı hale gelebilir. Yani seni görüyorum. Yazalım, bunu kurallı hale getirelim. Seni görüyorum. Ben var İstanbul'a gitmek istiyorum. Bu bir nedir? Ben var İstanbul'a gitmek istiyorum. Bu bozuk bir cümledir. Yani devrik cümledir. Bunu kurallı hale getirmek için ben Burada zaten fazla bir kelime de var bu cümlede. Var kelimesi atılmalıdır düzenli hale gelirken. Ben İstanbul'a gitmek istiyorum gibi bir kurallı cümle haline getirebiliriz. Bozuk cümleler sadece eylemi ortada ya da başta olan cümleler değildir sevgili öğrenciler. Anlatımı bozuk cümlelerde gereksiz kelime kullanıldığı zaman da bu kelimeler anlatımı bozabilir. Şimdi birkaç örnek yapalım sevgili öğrenciler. Bize verilen kelimelerden kurallı ve devrik cümle oluşturalım. Bize hangi kelimeler verilmiş? Çalışıyorum, 10 yıldan 5 beri, sirkte bu. Bu kelimeleri kullanarak önce kurallı bir cümle oluşturalım, sonra devrik cümle oluşturalım. Burada çalışıyorum, iş oluş hareket bildiren kelime olduğu için cümlenin en sonunda olacak. Çünkü kurallı bir cümle oluşturuyoruz. Çalışıyorum. Şimdi bu cümleyi sıralayalım. İş oluş hareket bildiren kelimeyi başa alacağız. Bu sirkte 15 yıldan beri çalışıyorum. Buyu kullanıyoruz. Sirkte 15 yıldan beri çalışıyorum. Bakın hepsini kullandık ve anlamlı kurallı bir cümle oluşturduk. Şimdi bu cümleyi devrik cümle haline getirmek için çalışıyorum, iş oluş hareket bildiren kelimesini ya ortada ya sonda kullandığımızda devrik cümle haline gelir. Mesela çalışıyorum, başa alalım. Çalışıyorum. Bu sirkte 15 yıldan beri. Evet. İstersek bu çalışıyorumu ortada da kullanırsak yine bir devrik cümle oluşturmuş oluruz. Şimdi ikinci örneğimizde ve bize verilen kelimeler kendim, yaptığım, bakarım, tadına, yemeklerin önce. Burada cümlede yaptığım da olabilir, bakarım da olabilir. İkisi de iş oluş hareket bildiren kelimedir. Ama verilen kelimelerle düzenli bir sıralama yaptığımızda sonda yer alan iş oluş hareket bildiren kelimenin bakarım olduğunu anlayabiliriz. Kendim yaptığım yemeklerin kendim önce tadına bakarım. Evet, bakarım en sonda olacak. Kendim yaptığım yemeklerin önce tadına bakarım. Bakarım burada eylemdir. Şimdi bu eylemi ortada kullanalım bu sefer. Kendim yaptığım yemeklerin bakarım önce tadına diyelim o zaman. Bu sefer de farklı kullanalım. Kendim yaptığım yemeklerin bakarım önce tadına. Ne yaptık? Burada eylemi ortada kullandık. Devrik olduğu için buradaki eylem en sondadır. Bu da kurallı bir cümledir. Şimdi diğer bir örneğimiz. Ağladım kırılınca çok oyuncağım. Evet. Buradaki iş oluş hareket bildiren kelimemiz ağladım. Yani ağladım sonda olacak. Kurallı cümle olması için. Sona alalım. Ağladım. Evet, şimdi sıralayalım. Oyuncağım kırılınca çok ağladım. Oyuncağım kırılınca çok ağladım. Burada bakın iş oluş hareket bildiren kelime sonda yer alıyor. Şimdi ağladım ortada ya da başta kullanırsak devrik hale gelecek. Ağladım. Ağladım. Çok. Oyuncağım kırılınca. Bu hem bir devrik cümle oldu hem de anlatımı bozuk bir cümle oldu. Şimdi birkaç örnek daha yapalım sevgili öğrenciler. Bize şimdi verilmiş olan devrik cümleleri kurallı cümle haline getireceğiz. Birkaç tane örnekle bunu pekiştirebiliriz. Öncelikle devrik cümleleri kurallı cümle haline getirirken o cümledeki iş, oluş, hareket bildiren kelimeleri belirlememiz gerekiyor sevgili öğrenciler. Daha sonra onu belirledikten sonra işimiz çok kolay. Ne yapacağız? Onu sona alacağız kurallı cümle haline getirmek için. Önce baş yapalım hemen. Düzenli beslenmeliyiz sağlıklı olmak için dengeli ve. Bu cümlede iş, oluş, hareket bildiren kelime beslenmeliyiz. Yani bunu sona alacağız. O zaman Bu cümleyi kurallı bir cümle haline getirelim. Beslenmeliyiz en sonunda olacak. Ne yapabiliriz? Dengeli ve düzenli, pardon, sağlıklı olmak için dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Sağlıklı olmak için dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Diğer bir örneğimiz, ekmek almak için gittim fırına. Bu cümlede eylem gittim olduğu için bunu sona atacağız sevgili çocuklar. Fırına ekmek almak için gittim. Bakın, kurallı bir cümle haline getirdik. Bir cümle daha yapalım. Finale kaldı ses yarışmasında Utku ve Şule. Buradaki iş oluş hareket bildiren kelimemiz kaldı. Bunu sona atmamız gerekiyor. Atalım. Kaldı. Ses yarışmasında Utku ve Şule diyelim önce. Utku ve Şule ses yarışmasında finale kaldı. Şimdi bunu bir kurallı cümle haline getirmiş olduk. Şimdi bununla ilgili sevgili çocuklar birkaç tane soru çözümü yapalım. Aşağıdaki seçeneklerin hangisindeki sözcükler düzgün sıralandığında anlamlı bir cümle oluşturur? A. Okumak kitap yarar. B. Yağmur yağdı çok. C. Yurdun ormanlar temiz. Sevgili öğrenciler, kurallı cümle olabilmesi için o cümlede bir iş oluş hareket bildiren kelime yani eylem olması gerekir. A şıkkında sıralama yaptığımızda okumak kitap yarar. Sıralama yaptığımızda kitap yarar okumak. Bu cümle tam anlamlı bir cümle olmuyor. Çünkü eksik kelime var. Biz başka kelime de ekleyemediğimiz için bu cümleyi eleyebiliriz. Yağmur yağdı çok. Burada sıralama yaparsak çok yağmur yağdı diye sıralarız. Çok yağmur yağdı. Yağmur yağdı. Ve eylemde yağdı sonda olduğu için kurallı bir cümle haline gelir. C şıkkında yurdun ormanlar temiz. Burada da hiçbir eylem bildiren kelime olmadığı için doğru cevap B seçeneğidir.
İkinci soruda eken, biçer, fırtına, rüzgar sözcüklerinden oluşan atasözü hangisidir diyor. Atasözleri ve deyimlerle ilgili kelime dağarcığınız zenginse hemen bulabileceksiniz. A'da fırtına eken biçer rüzgar, B'de rüzgar eken fırtına biçer, C rüzgar fırtına eken biçer demiş. Zaten bu konuda atasözü dağarcığı zengin olan bir öğrenci bunu çok rahat bilecektir. Cevap rüzgar eken fırtına biçerdir. Üçüncü sorumuzda gideceğiz akşam Bursa'ya yarın sözcükleriyle anlamlı ve kurallı bir cümle yaparsak en sona hangi sözcük gelir? En sona hangi sözcük geliyordu sevgili öğrenciler? İş, oluş, hareket bildiren kelimeler geliyordu. Bu cümlede de iş, oluş, hareket bildiren kelime gideceğiz olduğu için doğru cevabımız A. Bursa'ya, B. Akşam, C. Gideceğiz demiş. Doğru cevabımız C'dir. Dördüncü soruda nokta nokta için okula gelememiş cümlesinde boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? A. Hastalandığı, B. Okula gelmediği, C. Evine gidince. Bunlardan hepsini teker teker koyduğumuzda en anlamlısının hastalandığı için okula gelememiş olduğu, yani A seçeneğinin olduğunu anlayacaksınız sevgili öğrenciler. Beşinci soruda güzel yapardı çok resim kelimeleriyle anlamlı bir cümle kurulursa resim kelimesi kaçıncı sırada yer alır demiş. O zaman biz anlamlı ve kurallı bir cümle haline getirelim bunu. Çok güzel resim yapardı. Sıralayalım kelimeleri. Birinci çok, ikinci güzel, üçüncü resim, dördüncü yapardı. Kaçıncı sıradaymış? Üçüncü, yani C şıkkı. Altıncı soruda derse bugün teneffüs kaldım geç kelimelerinden anlamlı bir cümle oluşturursak hangi kelime kullanılmaz? Derse bugün teneffüs kaldım geç. Burada sevgili öğrenciler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturduğumuzda teneffüsü kullanmayız. Anlamlı kurallı cümlemizde şu olur. Derse bugün geç kaldım. Burada dersi teneffüsü kullanırsak anlatım bozukluğu olur. Derse bugün geç kaldım diye sıraladığımızda teneffüsü kullanmamıza gerek yok. Aşağıdaki kelimeler gruplarından hangisiyle cümle kurulabilir denmiş diğer bir soruda.
Sevmiyordu söylemeyi şarkı. B. Uzaktan gelenlerin hepsini. C. Çektiği fotoğrafları her. Sıralayalım. A. Sevmiyordu söylemeyi şarkıyı. Bunu düzenli kurallı bir cümle hale getirdiğimizde şarkı söylemeyi sevmiyordu. Bu oldu. Uzaktan gelenlerin hepsini. Hepsini uzaktan gelenlerin ya da gelenlerin uzaktan hep dediğinde yine olmuyor. Bunu eledik. Çektiği fotoğrafları her, fotoğrafları her çektiği ya da her fotoğrafları çektiği. Bu da olmuyor. Doğru cevabımız sevmiyordu söylemeyi şarkı. Yani şarkı söylemeyi sevmiyordu. Kurallı bir cümle kurulabilir. Son sorumuz, ben çok güzel resim yapabilirim cümlesinde hangi kelime çıkarılırsa cümlenin anlamı bozulmaz. Ben çok güzel resim yapabilirim. A resim, B ben, C yapabilirim. Sevgili öğrenciler, burada beni çıkardığımızda yani çıkaralım. Ben çok güzel resim yapabilirim ya da çok güzel resim yapabilirim. Beni çıkardığımızda cümlenin anlamı da bozulmuyor. Yine benim güzel resim yaptığım anlamı verilebiliyor. Çünkü iş oluş hareket bildiren kelimede şahıs bildiren ek yine beni ifade etmektedir. Bu yüzden anlatım bozukluğu yaşanmaz beni çıkarttığımızda. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler diliyorum sevgili öğrenciler.